Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar.
Uzun bir aradan sonra kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Pamir'le şimdi buz kırma oyunu oynayacağız. Uzun zamandır video yüklemiyorduk. Pamir istemiyordu. Şimdi video çekmek istedi. O yüzden çekiyoruz. Değil mi Pamir?
Evet.
Hadi bakalım başlayalım.
Bu kadar kolay.
İlk önce kim yapacak? Taş kağıt makas yaptım hadi. İlk önce kim?
Kıt kıt.
<laughs> 1-0. 3'te olan biterdi. Tamam hadi.
Ya.
Tamam.
Arkadaşlar beni tutun.
Hadi arkadaşlar seni tutuyor. Hadi bakalım.
Değil mi?
Evet. Sıra bende. Evet.
Video çekiyoruz.
Evet. YouTube videosu çekiyoruz.
Evet.
Baban şaşırdı uzun bir aradan sonra. Evet. Aa, çok az kaldı.
Yendim. <laughs>
<laughs> Ay orayı vurursan gider. Orası da gider bence. Aa, ben kazandım.
Ya.
Pamir kaybetti 1-0. Yeniyorum.
Sen gider misin?
Hadi gel bakalım.
Başım rahatsız oluyor.
Başın rahatsız mı oluyor?
Babamdan.
Öyle mi?
Hı hı.
1-0 kaybettin.
Şükür.
Ne düşünüyorsun?
He, bir daha taş kağıt makas yapalım.
Yenen kazanır. Şimdi ben yendim. Ben oynayacağım.
Hayır.
Nasıl hayır?
Taş kağıt makas yapacağız.
Taş kağıt makas mı?
Hepinde taş kağıt makas.
Her birinde yapacağız mı?
Evet, ben öyle istedim.
Tamam yapalım. Sen öyle istiyorsun madem. Yapalım. Böyle çok
Ben senin yaptıklarını düzelteyim de.
güzel. Uzun bir aradan sonra video çekiyorsun. Ne düşünüyorsun?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Hı hı.
Var mı heyecan? Hı? Söyle bakayım.
Şunu ben takayım bir arkadaşlar.
Hadi tak. İlk eli ben kazandım.
Evet, bir daha taş kağıt makas.
Dur, atımızı da alalım. Tak!
<laughs>
Ben yapıyorum. Dur şunu sana doğru getirelim. Net görünsün. Bitmedi. Şimdi bir daha. Evet, bakalım kimde patlayacak. Bakalım. Aa, bu sefer ben bitirdim. Tebrik ediyorum. Vallahi helal olsun.
Arkadaşlar beni tuttuğunuz için teşekkür ederim. Size kalp atıyorum. Öpücük atıyorum size.
Bak bak sen. Demek arkadaşlarına öpücük attın ha.
Evet. Sen de öpücük atsana.
Ben kaybettim ama. Hem onlar senin arkadaşların.
Doğru ya.
Değil mi? Herkes kendi arkadaşlarına öpücük atsın lütfen.
Olur.
Tamam mı?
Oldu. Oldu bir.
Oldu mu? Elini çeker misin oradan Pamir'cim? Yapamıyorum. Şuraları yapmam lazım biliyorsun.
Benim de.
Önce ben.
Önce ben.
Önce ben yapacağım.
Önce ben yapacağım.
Hiç de seyircimiz yok ha bizi izleyen. Hiç seyirci de gelmemiş. Aa, yok seyircimiz var mı burada? Aman aman. Fil Necatiler gelmiş bizi izlemeye.
Ama o.
Kral Şakirler gelmiş bizi izlemeye. Kral Şakir'le Fil Necati de bizi izlesin. Merhaba desinler. Merhaba arkadaşlar, merhaba. Ben Pamir'i tutuyorum, biliyorum Pamir kazanacak.
<laughs>
Hiç zannetmiyorum dostum. Bence annesi kazanacak. Pamir kazanamayacak.
Göreceğiz bakalım Fil Necati.
Göreceğiz bakalım dostum.
Hadi bakalım. Fil Necati beni tutuyor. Kral Şakir de seni tutuyor Pamir.
Evet, çünkü ben yönetirim o seni.
Öyle mi?
Evet.
Ama Fil Necati benden yana. Nasıl olacak?
Kral Şakir de benden yana.
Hadi bakalım. Kim yüzünü güldürecek taraftarının?
Sonra onlar da sevinecek.
Evet. Hadi taş kağıt makas. Tak!
<laughs>
Başladım. Aa,
3.
evet. Öyle her yeri denemek yok. Vurduğun yeri yapacaksın. Ha!
<laughs>
İnanmıyorum. Ben kaybettim ya. Tüh. Yine sen kazandın Pamir.
Evet, yani Kral Şakir tutuyor.
Yine sen kazandın. Yani Kral Şakir'in yüzü güldü demek bu. Değil mi?
Evet. Sen de onu konuş.
Tebrik ediyorum seni.
Sen de onu konuştursana.
Kral Şakir mi?
Hı hı. Yuppi.
Ha, ben demiştim Pamir kazanacak diye değil mi? Ben söylemiştim ama bana inanmadın Fil Necati.
Tebrik ederim evlat. Gerçekten de Pamir'in kazanacağını bildin. Helal olsun Pamir sana. Tebrik ediyorum seni.
<laughs>
Ben bilirim Necati abi. Pamir ne oyunlar yaptı, ne kimleri yendi. Oho,
O kadar kolay olmasın ki Şakir.
Bu da şeydi, babasıydı. Değil mi?
Hı hı.
Tanıdım, sesinden tanıdım. Kral Şakir'in babasıydı bu. Adı neydi? Necmi mi?
Remzi.
Remzi. Necmi kimdi? Necmi diye biri var mı Kral Şakir'de, yok mu? Taş kağıt makas. 2-1 yeniyorum he. Aa yok, 2-1 sen yeniyorsun. Bir daha.
Kır kır kır.
Aa! Hadi bakalım. Sen başla. Bir hamlede. Bak, tek hamlede kim düşürecek? Hayır, hızlı. Ben şu an nereye vursam gidecek gibi ya. Hadi. Ben yendim. Evet.
Sen sana şimdi Necati'yi konuştur.
Oh oh oh, gördünüz mü? Şimdi de Pamir'in annesi yendi.
<laughs>
Pamir olmadı dostum bu sefer. Neyse, bir dahaki sefer artık.
Bir daha yap.
Hadi bu son olsun. 2-2. Bunu yapan kazanır, tamam mı?
Okey.
Okey. Aşko kuşko.
Ne demek?
Ne demek? Aşko kuşko demek. Bu kadar basit.
Şakir bu sefer ben yeneceğim.
Hadi bakalım kim yenecek göreceğiz.
Bence ben yenerim.
Emin misin? Kendine güveniyor musun?
Evet.
Ben de kendime güveniyorum Pamir. Seni mahvedeceğim.
Ben de seni mahvedeceğim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım ben seni yeneyim mi ha? Ben seni
Yen bakalım. Ha?
yeneceğim. O zaman ben de seni kazanmış olacağım. İyi bir.
Evet, şu an 2-2. Bunu alan oyunu alır, tamam mı?
Hı hı.
Ama sonunda ağlamak yok yani yenildim diye, eğer kazanamazsam falan. Tamam mı?
Tamam.
Mızmızlanmak yok.
Oldu bir.
Oldu mu?
Diğeri nerede?
Ben de anneciğim.
Ah, bana dedi ben.
Hadi bakalım son oyun.
Atı ben.
Koy bakalım. Taş kağıt makasımızı da yapalım. Tak! Ben de. Tek hamlede. Olmadı. Tek hamlede. Tek hamlede. Güzel gidiyoruz bence. Sence kim kazanır? Ben!
Hayır. Burada kaldı ya.
Ben. Hayır, yere düştü.
Hayır, orada kaldı.
Yere düştü. Mızıklanmak yok.
O zaman şöyle bir yarış.
Biz kazandık, biz kazandık, biz kazandık.
Biz kazandık Pamir'cim.
Anne yendi. Tamam mı?
Sonra kimler gelmiş? Kimler?
Kimler gelmiş? Kimler? Bunu kaldırayım mı Pamir? Bunu kaldırayım mı?
Şirinler gelmiş.
Aa, şirinler gelmiş. Şirinler gelmiş. Hoş gelmiş. Bunları kaldırıyorum anneciğim.
Tamam. Erkek olan beni tutuyor. Kız olan da seni.
Kız olan Şirin Ana.
Hı hı.
Şey de vardı Pamir. Bu ikisi mi vardı sadece ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Şirine yok değil mi bizde? Şirine var mıydı bizde?
Hı hı.
Yok değil mi?
Hı hı.
Minyon da vardı orada, Minyon.
Minyon birazdan gelecek.
Birazdan gelecek. İyi bakalım. Tamam mı? Koy anneciğim elindeki çekici de. Çekici de koy.
Bakalım bu erkek olan beni tutuyor. Sen de şimdi onları konuştursan.
Öyle. Hepsini mi konuşturayım?
Hayır.
Heh.
Şu ikisine.
Ay.
Şirin ve Şirinleri sor.
Bunları da ben konuşturuyorum. Hepsini ben konuşturmuş olacağım.
Hı hı.
Sen ne konuşturacaksın?
Konuştur.
Birini de sen konuştur ya.
Bunu sen konuş.
Benim adım Güçlü Şirin. Ben bu kasabanın en güçlü Şirin'iyim. Bütün zor işleri hep bana verirler. Şirin Ana, Şirin Ana neredesin? Neredesin? Şirin anneyi çağırıyor. Bence güçlü Şirin sen konuştur. Şirin Ana da ben olayım.
Da.
Hadi.
<laughs>
Heh.
Şakir, biz nereye düştük böyle oğlum?
Ah, bilmiyorum.
Düşecek.
Necati abi nereye geldik? Necati abinin de ayağı oynuyor ha. Necati abi niye ayakları oynuyor böyle ya?
Öyle çıkma.
Çıkmaması lazım ama değil mi? Niye oynuyor ki?
Ben dün
Ay. Hadi. Sen güçlü Şirin konuştur, ben Necati'yi kendime getireyim.
Tamam. Şirin ana, Şirin ana, neredesin?
Buradayım güçlü Şirin. Bir şey mi oldu oğlum?
Bak yeni birileri gelmiş.
Kimler gelmiş Şirin kasabamıza acaba? Oo, Kral Şakir ve Fil Necati gelmiş. Hoş gelmiş.
Hoş geldiniz.
Oğlum sen de hoş geldin desene. Misafir onlar.
Hoş bulduk.
Hayır, sen onlara hoş geldin diyeceksin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Uzun yoldan geldiniz. Hadi birer yemek yiyelim sizinle.
Hoş.
Ne yemek yiyelim? Şöyle mis gibi kocaman bir Hamburger.
Yanında nugget da olsun mu?
Wow, sen çok seversin nugget değil mi? O yüzden.
Evet.
Tamam, nugget da olsun. Hadi biz o zaman hamburgerlerimizi yemeye gidelim. Videomuzu burada kapatalım. Tamam mı? Hamburger yemeye gidelim. Videomuzu burada kapatalım. Sonra tekrar devam ederiz.
Birazcık daha.
Tamam, oynayacağız, oynayacağız.
Birazcık daha devam edelim.
Tamam, hadi devam edelim. Hadi devam et. Devam et.
Hadi o.
Hani Minyon gelmedi. Minyon da gelecekti bu akşam. Minyon nerede kaldı? Fil Necati'yi de al böyle. Heh. Fil Necati de kalsın. Şirin Ana da gelsin. Güçlü Şirin de gelsin. Kral Şakir de şöyle dursun. Ay durmadı da bu be. Nerede bu? Hı, şöyle. Aman be ya. Bu da durmuyor yahu. Heh, evet durdu. Hadi. Heh, Minyon da geldi.
Merhaba. Merhaba. Ben geldim.
<laughs> Minyonlar böyle konuşuyor. Minyon öyle konuşuyor. Minyon ama ekranda gözükmüyor zaten ki.
<laughs> Merhaba.
Sen de konuştur onu. Merhaba desin.
Merhaba.
Hayır, minyonca merhaba de. Minyon. De bakayım. Yap bakayım.
<laughs>
Evet, merhaba dedi değil mi? <laughs> Hoşuna mı gitti? Ah. Hadi şimdi biz bunlarla hep birlikte gidiyoruz yemek yemeye. Arkadaşlara bay bay ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Değil mi? Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Evet. Şimdi bir tane daha karşılaşma olacak. Bunda kim yenecek acaba?
<laughs> Kapatıyoruz.